Galvatron'u Optimus Prime olarak modelledim. Neden sürekli Megatron'a benziyor bu? Bu tüketici dostu bir yüze benziyor mu? Göğüs...
yedi numaralı parçalama odası. Galvatron on ikinci süreç analizi. otuz iki numaralı aşamada başı ile gövdesi ayrılıyor. Görünüşe göre data akışı ile ilgili sorunlar devam ediyor.
Galvatron'u getirin.
Galvatron aktive edildi.
Stinger hedefler için farklı yollardan gidiyor.
Saldırıyoruz.
Savaştır onu. Sakın yenilmesin. Savaştır onu.
Hadi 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 hadi.
Senin ruhun yok. Zaten bu yüzden korkum da yok.
Siz siyahiciler cidden harikasınız. Çok beceriklisiniz. Eminim kimse fark etmemiş. Bu yüzden Ar-Ge bilgilerini alıp Çin'deki fabrikaya gideceğiz. Evet. Tohumu getirmeni istiyorum. Tohumu oraya getireceksin. Çin'e.
Bay Joshua, ben...
Çuvalladık. Rezil olduk. Ve konuşuyordu. O nasıl? Hata demek, başarısızlık demektir. Kendi prototipim üzerinde kontrolüm yok.
Maları için. Sonra ona kendi kötü kromozomlarını bulaştırdı.
Böylece kaç Amerikalının hayatını kurtaracağız?
Ben Galvatron! Kardeşlerim, bugün size özgürlüğünüzü veriyorum. Bundan böyle hepiniz benim emrimdesiniz. Kalkın! Gidip tohumu bulun. Tohumu patlatın. En kalabalık şehirde. Tohumumu bulun. İşte burada. Kardeşlerim, bunlar otobotlar. Hepsini indirin. Tırmanın, tırmanın. Onları kuşatın. Hayır, imkansız. Her şeyi mahvediyorlar. Yeniden doğduğumda tekrar görüşeceğiz Prime.